Cansu ve Caner'in dünyasından hayırlı günler diliyorum canım Türkiye'm. Şu anda Gülsen Hocam arabamı sürüyor. Test sürüşündeyiz. Sinyali kapatın Gülsen Hocam.
Tamam.
Heh, evet. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Diyorum.
Yavaş. Evet, frene basıyorsunuz. Tekrardan sola dönüş yapın. Hadi karşıya geçin isterseniz. Karşıya geçin. Tamam. Yavaş geçiyoruz. Evet.
Yani ben çok usta bir şoförüm normalde ama.
Ama hiç sürmemiş gibi hissediyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet. Hafif.
Yalnız herkes bakıyor ya böyle bir gerçekten.
Evet, çok farklı oluyor değil mi?
Bakmasınlar ya. Neyse siyah cam olsun.
Herkesin yüzünü güldürüyoruz arkadaşlar. Siz de bu arabayı almanız gerek.
Evet.
Diyorsun.
Dönüş yapabiliriz buradan.
Dur bir dakika, nasıl dönüyorum? Şöyle döneceğim.
Dönün. Evet evet, dönün. Dönün.
Abi ben acemiyim yani, sen bana yol verdin ama. Ya araba kullanırken acemiyim diyeceğim ben. Vallahi acemiyim şu an.
<laughs> Ya yollar kötü olduğu için biraz sinyali kapatın hocam.
Heh.
Heh, yollar çok kötü. Sizlik bir şey değil. Şimdi buradan tekrardan şuradan aşağı dönebiliriz. Pazarın olduğu yere karşı sokağa çıkıyoruz. Biraz yavaş yapalım. Yollar kötü olduğu için biz bunu hissediyoruz haliyle.
Evet.
2 TL 60 kilometre gidiyor.
Çok iyi.
Benzin parasından kurtulduk gerçekten.
Hız ne kadar hız yapıyor?
Hız 60 yaptı en son.
Ha, azmış, ben kurtarmaz.
Ama yeterli ya. Şehir içi zaten 70 olduğu için.
<laughs>
Bu zaten şehir içi.
Ha.
Evet, buradan karşıya geçebiliriz direkt.
Karşıda sağa döneceğiz.
Evet, ha? Evet, sola döneceğiz.
Biraz.
Siz daha bunu sürdükçe öyle bir alışıyorsunuz ki. Tamam. Sinyalimizi kapatalım.
Sağa dönüyorum ya, sağ yaptım.
Ha, tamam.
Benim sinyal alışkanlığım var. Bak, bak önüme kırıyor.
Rahatlıkla durabilirsiniz, sıkıntı yok. Nasıl Gülsen Hocam?
Çok iyi, beğendim. Herkese tavsiye ediyorum. Bayanlar alın.
<laughs> Hem trafik sigortası yok şu anda, kaskosu yok. Şu anda yok. Ama tabii devlet bunu yasa getirirse bilemiyorum.
Evet.
Ondan dolayı.
Çok iyi.
Bitti.
Beğendim, süper.
<laughs> O zaman şöyle yapalım.
El freni.
Evet Gülsen Hocam, nasıl bir şey sürüştü?
Yani acemilik hissettirdi. Normalde çok hızlı kullanırım aracı. Acemi değilimdir. 20 yıldır ama tabii araba biraz
Evet. Haliyle küçük olduğu için.
küçük ama alışınca bence ayrı bir heyecan yaşattı.
Değil mi?
O da var tabii.
Değil mi?
Yani şu an yaşamayacağım belki bir heyecanı yaşattı bana. Teşekkür ederim.
<laughs> Biz teşekkür ederiz Gülsen Hocam. Çok teşekkür ederiz.
Mutlu oldum.
Şöyle bir de arabamızı dıştan alalım şöyle sizde. Şöyle aynı zamanda kapak yapayım size.
Şöyle mi yapacağız?
Ha hocam, bir etrafını dolanayım tekrardan de size çekim yapalım şöyle. Evet canlarım, şu anda Gülsen hocamdan da bir çekiş, böyle bir çekim yaptık. <laughs> Çok güzel oldu elhamdülillah. Bu arada biz Caner'i hacamete getirdik. Hacameti yapacak olan da Gülsen hocam sağ olsun. Evet, ne diyelim şimdi, camımızı indirin mi hocam, basın. Ha. Kanalımızda kalın. Cansu ve Caner'in dünyasına abone olmayı unutmayın.
Unutmayın ve beğenmeyi ihmal Görüşmek üzere.
Hem ihmal etmeyelim. Görüşürüz.